Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birinci dönem İngilizcenin ilk 3 ünitesinin değerlendirmesini yapacağız. Yani değerlendirme sorularının içinde greeting, my family ve people I love konularını içeren sorular olacak. Bu çalışma sayfalarını PDF olarak açıklama bölümünde paylaştım. Dilerseniz çıktısını alıp benimle birlikte aynı anda çözebilirsiniz. Haydi başlayalım. İlk sorumuzda verilen kelimeleri uygun olan resimlerle eşleştirmemiz istenmiş. Öncelikle verilen kelimeler ne anlama geliyor bir hatırlayalım. Good evening, iyi akşamlar. Good morning, günaydın. Good afternoon, iyi öğlenler. Bir diğer ifadeyle tünaydın ve good night, iyi geceler demek. Evet, ilk görselimizde güneşin yeni yeni doğduğunu görüyoruz. Yani sabah oluyor, öyle değil mi? Bu görsel için günaydın yani good morning ifadesini kullanmamız uygun olacaktır. Bu görseli B seçeneğiyle eşleştiriyorum. Diğer görselde ayı ve yıldızları görüyoruz. Bu da bize geceyi anımsatıyor, öyle değil mi? Gece olduğunda kullandığımız doğru ifade iyi geceler yani good night'tır. Bu görselimizi de D seçeneğiyle eşleştiriyorum. Üçüncü görselde güneşin batmakta olduğunu görüyoruz. Bu da bize akşam olduğunu simgeliyor. Peki biz akşam olduğunda hangi ifadeyi kullanırız? İyi akşamlar yani good evening deriz. Bu görselimizi de A seçeneğiyle eşleştiriyorum. Son görselde ise güneşin tam tepede olduğunu görüyoruz. Güneş tam tepede öğlen vaktinde olur, öyle değil mi? Dolayısıyla bu görsel için iyi öğlenler ya da tünaydın anlamına gelen good afternoon ifadesini kullanmamız doğru olacaktır. Son görselimi de C seçeneğiyle eşleştiriyorum. Evet, ikinci sorumuzda sabah uyandığımızda karşılaştığımız kişilere aşağıdaki selamlaşma ifadelerinden hangisini söylemek daha doğru olur diye sorulmuş. Evet, görsele baktığımızda yatağından yeni kalkmış, kendine gelmeye çalışan bir afacan görüyoruz. Peki sana soruyorum. Sen sabah uyanıp yatağından kalktığında annene ya da babana ilk ne söylüyorsun? Günaydın dediğini duyar gibiyim. Hadi şıklara bakalım. A şıkkında good evening, iyi akşamlar seçeneği kullanılmış. Biz sabah kalktığımızda iyi akşamlar mı deriz? Hayır, bu aradığım doğru yanıt olamaz. B şıkkında good morning, günaydın ifadesi kullanılmış. Evet, aradığım doğru seçenek B şıkkında. Sabah uyandığımızda karşılaştığımız kişilere günaydın deriz, öyle değil mi? C seçeneğinde ise good night, iyi geceler ifadesi kullanılmış. Bu ifadeyi de sadece gece olduğunda kullanıyoruz. Evet, geçelim. Bu bölümde de verilen sayıların İngilizcelerini doğru bir şekilde yazmamız isteniyor. Haydi birlikte dikkatlice yazalım. Verilen ilk sayımız 13. 13 neydi? 13. Diğer sayımız 8. 8. 17. 17. 9. 9.
11, 11, 20, 20, 6, 6 ve son olarak 30, 30. Sayıların İngilizce karşılıkları sınavlarda karşınıza çok çıkacak. Bu yüzden nasıl yazıldıklarına ve nasıl okunduklarına dikkat edelim, olur mu? Diğer sorumuza geçelim. Resme göre hangisi söylenebilir diye soruluyor. Görsele baktığımızda okula giden ve giderken de arkasına dönüp el sallayan bir öğrenci görüyoruz. Acaba bu hareket bize ne anlatıyor olabilir? Haydi şıklara bakalım. How old are you? Kaç yaşındasın demek. Sizce bu genç arkasına dönüp el sallayarak kaç yaşındasın diye soruyor olabilir mi? Tabii ki hayır. Diğer seçeneğimizde goodbye ifadesi yer alıyor. Goodbye biliyorsunuz güle güle hoşça kal anlamlarında kullanılıyor. Ve bu görselin de bize yansıttığı tam olarak goodbye ifadesidir. Good night ise iyi geceler anlamına geliyor. Ve biliyorsunuz bu ifadeyi sadece gece olduğunda kullanıyoruz. Yani okula giderken good night da demiş olamaz. Doğru seçeneğimiz B şıkkı goodbye'dır. Geçelim. Evet, bu bölümde de sorulara uygun cevaplar vermemiz istenmiş. İlk görselde bir anne ve kucağında çocuğunu görüyoruz. Bir soru sorulmuş. Who is she? O kız kim diye soruluyor. O kız benim annemdir diyeceğiz. Cümlemizde bir kızdan bahsettiğimiz için cümleye she ile başlarız. She is my mother. O kız benim annemdir demiş oluruz. Buradaki my mother benim annem anlamındadır. Evet, burada da kim ifadesinin İngilizce karşılığı sorulmuş. What'ın Türkçe karşılığı ne, who'nun Türkçe karşılığı kim ve when'in Türkçe karşılığı ne zaman demektir. Dolayısıyla aradığımız doğru seçenek B şıkkı who'dur. Who cansız varlıklar ve nesneler için kullanılmıyor. Sadece insanlar için kullanılır. Who ile kuracağımız sorunun cevabı her zaman bir kişidir sevgili öğrenciler. Evet, diğer görselimizde de yaşlı, tonton bir çift görüyoruz. Bu görsel için kullanabileceğimiz en uygun seçeneği bulmamız isteniyor. A şıkkında uncle ve aunt yani amca, dayı ve teyze, hala ifadeleri verilmiş. Evet, erkek olan hem amca hem dayı hem de baba olabilir. Bayan olan da hem teyze hem hala hem de anne olabilir. Ama en uygun olanı seçmemiz isteniyor. İlk etapta görselin bize verdiği ilk mesaj bir büyük baba ve bir büyük annedir, öyle değil mi? Dolayısıyla doğru yanıtımız B seçeneğindeki grandfather büyük baba ve grandmother büyük anne ifadeleridir. Geçelim. Evet, burada da Ayşe ve Leyla'nın küçük bir diyaloğunu görüyoruz. Ayşe Leyla'ya nice to meet you yani tanıştığıma memnun oldum demiş. Peki Leyla karşılığında Ayşe'ye ne söylerse doğru olur? Şıklara bakalım.
A şıkkında take care, kendine dikkat et seçeneği var. B şıkkında nice to meet you too, ben de tanıştığıma memnun oldum ifadesi kullanılmış. Evet, aradığım doğru yanıt B seçeneğindedir. Biri bize tanıştığıma memnun oldum diyorsa biz de karşılığında ona ben de tanıştığıma memnun oldum deriz, öyle değil mi? Son seçeneğe de bakalım. C şıkkında how are you ifadesi kullanılmış. Tanıştığıma memnun oldum diyen birine nasılsın diye sormayız, öyle değil mi? Evet, 7. sorumuzda da how many balloons? Kaç balon var diye sorulmuş. Hemen görseldeki balonları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Görselimizde 8 adet balon var. A şıkkında 5, 5, B şıkkında 7, 7 ve C şıkkında 8, 8 ifadeleri yer alıyor. Görselimizde 8 adet balon olduğu için C şıkkı aradığımız doğru yanıttır. Geçelim. Evet, bu bölümde de zıt anlam barındıran görseller verilmiş. Her resmin altında bir tanesinin kelimesi verilmiş ve verilen kelimenin zıt anlamını da bizim bulmamız isteniyor. Verilen ilk kelime short. Short kısa anlamına gelmekte. Bizden istenen short'un zıt anlamlısı. O da nedir? Uzun boylu anlamına gelen tall'dur, öyle değil mi? Evet, diğer görsel için verilen kelimemiz young, genç anlamına gelir ve gencin zıt anlamlısı da yaşlıdır. Peki yaşlının İngilizcesi neydi? Old. Hemen ifademizi yazdık. Evet, bu görselimizde de verilen kelime small, küçüktür ve küçüğün zıt anlamlısı da büyüktür. İstenilen kelime big, büyük anlamına gelmektedir. Evet, diğer görselimizde de thin ifadesi yer alıyor. Thin, ince anlamına gelmekte ve incenin zıt anlamlısı görselden de anlaşılacağı gibi şişmandır ve şişmanın İngilizcesi neydi? Fat. Onu da yazalım. Bir sonraki görselimizde fast, hızlı kelimesi verilmiş. Hızlının zıttı yavaştır. İngilizcesi slow. Onu da yazdık. Ve son görselimiz için de verilen kelime strong, güçlü anlamına gelmekte. Ve istenilen kelimemiz güçsüz anlamına gelen weak'tir. Evet, diğer sorumuza geçelim. Bu soruda da bize aile fertlerinin resimleri verilmiş ve İngilizce yazılımlarıyla doğru bir şekilde eşleştirmemiz isteniyor. Evet, ilk görselimizde bize verilen seçenekler A şıkkında aunt, teyze, hala anlamına gelmekte ve B şıkkındaki uncle, amca, dayı anlamına gelmekte. Görseldeki bir bayan olduğu için A şıkkındaki aunt seçeneği aradığım doğru yanıttır. Diğer görselimize bakıyorum. A seçeneğindeki mother anne, B seçeneğindeki father ise baba anlamına gelmekte. Görselimizde erkek kişisi bulunuyor ve bu görsel için mother ifadesini kullanmamız yanlış olur, öyle değil mi? Father aradığımız doğru yanıttır. Evet, diğer görselimizde brother erkek kardeş ve sister kız kardeş ifadeleri yer alıyor. Görselimizde bir kız kişisi bulunduğu için Burada da işaretlemem gereken doğru seçenek sister, kız kardeştir. Evet, bu görselde bize verilen seçenekler aunt, teyze, hala ve uncle, amca, dayı seçenekleridir. Görseldeki bir erkek kişi yani he olduğu için B seçeneğindeki uncle seçmem gereken doğru yanıttır. Yine bu görselde de bir erkek görüyoruz ve sister kız kardeş anlamına geldiği için A seçeneğindeki brother erkek kardeş seçeneği benden istenen doğru yanıttır. Son görselde de bir bayan görüyoruz. Verilen seçeneklerde de mother anne ve father baba ifadeleri yer alıyor. Görselimiz she kişisi olduğu için A şıkkı işaretlemem gereken doğru seçenektir. Geçiyorum. Evet, bu soruda da yine iki kişinin diyaloğunu görüyoruz. Mert Ceyda'ya bir şey sormuş ve Ceyda da bu sorunun karşısında Mert'e I am 10 years old. Ben 10 yaşındayım diye cevap vermiş. Acaba Mert Ceyda'ya ne sormuş olabilir ki? Ceyda ona yaşını söylemiş. Şıklara bakalım. A şıkkında what is your name ifadesi yer alıyor. What is your name senin adın ne demekti? Mert Ceyda'ya senin adın ne diye sormamıştır. Eğer öyle sormuş olsaydı Ceyda my name is Ceyda diye cevap verirdi. Yani benim adım Ceyda derdi, öyle değil mi? Biz adımızı soran kişilere yaşımızı söylemiyoruz. B seçeneğinde how are you, nasılsın ifadesi yer alıyor. Acaba Mert Ceyda'ya how are you yani nasılsın diye sormuş olabilir mi? Hayır, o zaman da Ceyda I am fine, iyiyim ya da I am bad, kötüyüm gibi cevaplar verirdi. Oysa cevapta yaşını söylemiş. Bu da aradığımız doğru yanıt olamaz. C seçeneğinde how old are you? Kaç yaşındasın ifadesi yer alıyor. Kaç yaşındasın diye sormuş olabilir mi? Kesinlikle Mert Ceyda'ya how old are you? Yani kaç yaşındasın diye sormuştur. Aradığımız doğru seçenek C şıkkıdır. Diğer sorumuza geçiyorum. Evet, bu soruda da boşluk doldurma görüyoruz. Blah blah is my aunt. Benim teyzemdir denilmiş. Öznesi soruluyor. Yani o benim teyzemdir diyeceğiz. Boşluğa he mi deriz, she mi deriz yoksa it mi deriz? He öznesinin erkekler için kullanıldığını biliyoruz. It öznesi de hayvanlar ve cansız varlıklar için kullanılıyor. Karşımızda canlı kanlı bir teyze var. Ve teyze bir kız kişisi olduğu için öznesi de she olmalıdır, öyle değil mi? Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. She is my aunt. O kız benim teyzemdir. Evet, 12. sorumuz da aynı tarzda bir soru. This is my father. Bu benim babamdır. Bla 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 is Turgay. O Turgay denilmek istenmiş. Ama öznesi eksik. He midir, she midir yoksa it midir? Baba bir erkek kişisi olduğu için kullanmamız gereken özne he öznesidir. He is Turgay. Doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.
Evet, bu bölümde de soru cümleleri görüyoruz ve verilen görsellere bakarak yanıtlamamız isteniyor. İlk sorumuzda is she ugly? O kız çirkin midir diye sorulmuş. Aslında hiçbir kız çirkin değildir ama bu fotoğraftaki görüntüye de güzel diyebilecek hiç kimse yoktur sanırım. Bu soru için verilecek tek cevap vardır. O da yes she is'dir. Evet, o çirkindir demiş oluruz. Burada küçük bir hatırlatma yapayım. Cümle bir soru cümlesi olduğu için is yardımcı fiilinin öznenin başında kullanıldığına dikkat edin. Yardımcı fiili cümlenin başında kullandığımız zaman soru sormuş oluruz. Ve soruyu hangi yardımcı fiil ile soruyorsak cevapta da aynı yardımcı fiil bulunmak zorundadır. Bu kısa hatırlatma yaptıktan sonra diğer sorumuza bakalım. Bu soruyu da aynı mantıkla çözeceğiz. Is she slow? O yavaş mı diye sorulmuş. Görsele bakıyorum. Hiç de yavaş değil. Aksine tozu dumana katmış birini görüyoruz. O halde bu soruya olumsuz cevap vermemiz gerekiyor. Hayır, yavaş değil diyebilmek için kısaca no he isn't deriz. Hayır, o yavaş değil anlamı vermiş oluruz. Peki bu soru is he fast? Yani o hızlı mı diye sorulsaydı bu soruya nasıl cevap vermemiz gerekirdi? Bu sefer de evet o hızlıdır demek için yes he is derdik, öyle değil mi? Evet, geçelim. Evet, bu bölümde de boşlukları can ya da can't ile doldurmamız istenmiş. Biliyorsunuz can'i yapabildiğimiz şeylerden bahsederken kullanıyoruz. Yani bahsettiğimiz işi yapabiliyorsak can kullanıyoruz. Can'ti ise yapamadığımız şeylerden bahsederken kullanıyoruz. Yani bahsettiğimiz işi yapamıyorsak can't kullanırız. Soruları görsellere bakarak yapacağız. Yeşil tikli olanlar yapılabiliyor. Kırmızı çarpıyla gösterilenler yapılamıyor. Soruları bu mantıkla çözmemiz isteniyor. Jump rope ip atlamak demek. Swim yüzmek anlamına geliyor. Görseldeki kişi ip atlayabiliyormuş ancak yüzemiyormuş. O halde ilk boşluğa yazmam gereken ifade can, ikinci boşluğa yazmam gereken ifade can't'tir. Benim kız kardeşim ip atlayabiliyor ama o yüzemiyor demiş oluruz. Gördüğünüz gibi yapabildiği şey için can, yapamadığı şey için can't kullandık. Diğer sorumuzu da aynı mantıkla çözeceğiz. Bu defa bir soru cümlesi var. Can he ride a horse? O at binebiliyor mu diye sorulmuş. Görseldeki kişinin at binme konusunda hiç de yetenekli olmadığını söylemek mümkün. Soru can ile sorulduğu için cevapta da can kullanacağız. Ancak cevabımız olumsuz olacağı için no he can't olarak cevap vermeliyiz. Böylelikle hayır o ata binemez anlamı vermiş oluruz. Eğer binebiliyor olsaydı o zaman yes he can derdik, öyle değil mi? Evet sevgili öğrenciler, böylelikle değerlendirme sorularımızı tamamlamış olduk. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. Videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve devamı gelecek konu anlatım videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.